yüz yirmi yedi yıllık Tarihi Yusuf Ziya Paşa Camii ve Külliyesi'nde üç yıldır yürütülen restorasyon çalışmalarının yüzde doksanı tamamlanmış durumda. Tarihi camideki güçlendirme çalışmaları sırasında Osmanlı dönemine ait duvar motifleri de ortaya çıkarıldı.
Tarihi cami restorasyona alındı. Osmanlı motifleri gün yüzüne çıktı. Elazığ'ın Keban ilçesindeki Yusuf Ziya Paşa Camii bin yedi yüz doksan dört yılında inşa edildi. Yıllar içinde yorgun düşen tarihi yapı için harekete geçildi. Restorasyon ve güçlendirme çalışması başlatıldı.
bin yedi yüz doksan dört yılında Yusuf Ziya Paşa tarafından yaptırılan camimiz ve külliyemiz iki bin on yedi yılında Malatya Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restorasyon çalışmasına tabi tutuldu.
iki yüz yirmi yedi yıllık camideki restorasyon çalışmaları sırasında Osmanlı motifleri ve lale süslemeleriyle Yusuf Ziya Paşa tarafından yazılan hat yazısı ve şiiri ortaya çıkarıldı.
Cami ve külliyemizde medrese, kütüphane, çeşme bulunmaktadır.
Öte yandan restorasyon ve güçlendirme çalışmalarının yüzde doksanı tamamlandı. Tarihi Yusuf Ziya Paşa Camii'nin Ramazan ayında yeniden ibadete açılması planlanıyor.